Evet, bugün uluslararası misafirlerimiz var sevgili arkadaşlar. Özbekistan'dan, İran'dan, Gürcistan'dan güzel dostlarımız geldi. Ve deli atımız şampiyonu deniyorlar. Tebrik ediyorum. Sevgili Murat geldi. Özbek biliyorsunuz. Sevgili İlker Bey geldi. Ve bu dünyalar güzeli Özbek Hanım. İsmi nedir? Kırgız, özür diliyorum. İsmi ne? Simbat. Ay ne hoş bir isim. Çizgi film ismi gibi Simbat. Çok tatlı. Anlamı nedir Simbat'ın? Size şöyle çekeyim, sizi çekeyim. Simbat'ın bir anlamı var mı?
Üçkağıtçı, üçkağıtçı.
Simbat anlamı var mı?
Üçkağıtçı mı?
Üçkağıtçı.
Gerçek mi?
Gerçek söylüyorum. Ya sen bana inan.
Tamam İlker Bey.
<laughs> Adını koydum ya şu küçük şeyin.
Şu şu.
Yok yok.
Ha, küçük keçi.
Simbat var. Onun adı Simbat bir tanesi.
Simbat mı? Tamam, okey. İsim babası sizsiniz.
Benim Simbat.
Karamel bir.